Birkaç sene önce derslerini vermeden ödülünü alamazsın diye bir söz yazmışım. Şu an daha iyi anlıyorum o sözün amacını. Çok doğru yazmışım. Gerçekten öyle. Sizin de bildiğiniz bir kelimeyle karma. Bu karmalarınızı bitirmeden yeni bir hayata başlayamıyorsunuz. Yani yeni bir hayat derken gerçekten o özünüzün saflığını, işte özünüzün o siz kimsiniz o şeye gelemiyorsunuz, o anlayışa. Birçok şeyi yaşamanız gerekiyor. Kendinizi, o özünüzü keşfetmeniz gerekiyor. Yaşadığınız olaylar da zaten buna çıkıyor. Bir de şöyle bir şey var ki biz ileri gittiğimizi düşünürüz ama aslında zaman geriye gider. Özümüze yani. Saf halimize gider. Ama biz ileri gittiğimizi zannederiz. Öyle. Bu dönemlerde çok sıkışıyorsanız, yolunuzu bulamıyorsanız ya da böyle sıkıntı, stres, kaygı, korku, endişe hissediyorsanız gerçekten bir rehberle çalışın ama çok doğru bir rehber olsun. Enerjisi temiz olsun. Size gerçekten rehberlik edebilsin. Yani size yol gösteremez. Sadece sizin o buraya geldiğiniz kodu çözmesi için söylüyorum. Kimseyi takip etmeyin. Yani şey anlamında, yol anlamında kimseyi takip etmeyin. Çünkü herkesin yolu kendine özel. Sadece bir rehber seçin kendinize ve o yolunuzu biraz kolaylaştırın. Bu kadar bilgi ve bu kadar rehber yol varken lütfen birini seçin. Aldığınız rehberliklerde fark edeceksiniz ki birçok şey gerçekten sizin o kodlarınızın çözüldüğünde evet ya diyeceksiniz. Evet, aynen böyle oldu. Aynen bunları yaşadım. O yüzden elinizde bir rehber varken, bu kadar ilim varken kullanın, zorlanmayın, acı çekmeyin. Kendinize odaklanın, daha çok kendinizi besleyin. Yani farkında olarak yaşayın. İzleyin kendinizi, görün. Kötü olmayın. Çünkü hiçbiri kalıcı değil. Hiçbiri bizde kalmayacak. Emin olabilirsiniz. Hepsi geçiyor.